I'm so cool baby, huh? Huh?
Uh-uh. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Show them your Turkish skills.
Tamam, tamam.
Tamam başkan.
Okey, tamam. Um, bugün çok yorgunuz. Ama herkese günaydın.
<laughs> Herkese günaydın.
<laughs> Bugün snowboarding gidiyoruz. Ve skiing. Yay.
Good job aşkım.
<laughs> Thank you.
That, that's a nice Turkish right there.
Teşekkür ederim.
You've been practicing a lot, I know that.
Mwah. Evet, evet.
Herkese günaydın arkadaşlar. Saat şu an sekiz buçuk. Sabah altıdan beri yoldayız. Biliyorsunuz biz Raleigh'de yaşıyoruz. En yakın kayak merkezi bize üç saat yirmi dakika uzaklıkta. It's three hours and twenty minutes. The nearest mountain for us.
Evet. Oh, so far away.
Yes. So that's why we're heading to mountain right now. Sabah altıdan beri ayaktayız. Halen uykum var. Ama çok şükür ki Dunkin kahvemizi aldık. Ka- kahvelerimiz alındı.
Dunkin' Kahve is better. Da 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 da. Kahve içiyorum.
Kahve içiyorum. Evet arkadaşlar, geçen hafta video atamadık çünkü çok yoğun bir haftaydı bizim için. Ama bu hafta hızlı bir şekilde geri dönüş yaptık. Bu arada we are so close to one thousand subscribers arkadaşlar.
Oh, so close. Come on, come on.
Please subscribe.
Please.
Lütfen <laughs>
Lütfen. Lütfen. <laughs>
videolara lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Çünkü yorum yazdığınız zaman biliyorsun algoritma bizi yukarıya çıkarıyor. Bir de beğenmeyi de unutmayalım. Bakalım bin takipçiye çok yaklaştık. We're so close. I'm excited.
Me too. Ben yorgunum. <laughs>
<laughs> Ben de yorgunum.
Eyes are so are hurting because they're tired because we went to bed late.
Oh yeah.
Because you know why? We were eating çiğ köfte. <laughs> That's why. We ate çiğ köfte late at night and it gave us energy and we <laughs> couldn't sleep.
So,
This çiğ köfte.
alright, we have we have one hour and twenty minutes to go.
<laughs> All right. Let's do it.
Allah yardımcımız olsun.
Ne?
Yani bununla beraber yolculuğa çıktık. <laughs>
What is this?
Kutsal topraklara gelindi. Şıkı şık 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 şık.
We made it!
Crocs'larla geldim.
Rocks.
Nasıl? We're lucky we got here on Tuesday.
Yeah, we did. There are no kalabalık.
Meg. <laughs> Üstüne giy, üstüne üşüme. <laughs> Giy abi üstüne giy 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 giy.
Çok soğuk.
Üstünü giy aşkım.
Hmm.
Balıkçılara benzememiş miyim? Aşkım gel gel. Gel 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 gel. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> I'm so cool baby, ha?
<laughs>
Ha?
Uh-uh. One seven two.
Biletleri online alman gerekiyormuş.
Megan.
İnternetten almamıza rağmen kart bastırmadan liftlere çıkamıyormuşsun. Çok değişik bir ortam. O yüzden Megan şu an kartları bastırmaya çalışıyor.
Um. Okay, perfect.
Ne?
Thank you so much.
Ne oldu?
I got this. I asked how much it would be to get a locker if we wanted to store stuff.
Oh, how much is it?
Five dollars for a small locker.
Oh, got it. Locker'a gerek yok. Arabaya gidip eşyaları bırakalım.
Bloop, bloop, bloop.
Burası da rental yer. Bizimkisi aldı. Bakalım olacak mı? Ne bakalım. Büyük alsaydım birazcık.
Çok güzel.
Çok güzel, güzel. Hazırsan çıkalım.
Hazırım.
Kaç numara bunlar? What's the size?
Uh, nine, dokuz.
Nine. Bayağı büyük giyiyormuşsun.
<laughs>
<laughs> dokuz numara ayakkabı mı olur? <laughs>
Sana ne?
Evet, hızlı bir bilgilendirme. Arabaya gittik. Meg ayakkabılarını bırakmak zorunda kaldı. Ben de kaskı taktım. Şu an kayağa hazırız. Meg Meg, you ready?
Evet. Hazırım.
<laughs> Dikkat et, düşme. Let's go snowboard aşkım. Uzun zamandır kayak yapmadığımız için en düşük levelden başlıyoruz. Meg burada. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs>
Let's go.
Bu büyük ihtimal birinci basit level. Karşısı ikinci. En aşağıda en en basiti var. Şu yukarılar tabii ki de daha büyük. Aha, kızın board'u gitti. Ayda. Uuu. Almost hit the guy. Look.
Gerizekalı.
Tam bir geri zekalı.
Çok gerizekalı. Arkadaşlar, are you ready for this?
<laughs> See, see at the bottom. Woohoo!
Day.
Yay! You made it aşkım.
Yay! I did it.
How did you how did you do it? Tell us. <laughs> It's too icy.
All right. It is. We gotta get used to the ice.
I know. So, it's not what we expected, but it is still good.
So, still fun though.
I know.
On to the next one.
Çok özlemişim snowboard yapmayı. I'm gonna try the very beginning one, huh?
Well, it's up to you. I'm warmed up and ready to go.
I know.
My boots are tighter. I'm feeling better.
Nasılım ama?
<laughs>
I missed it so much.
Aw. Good job, aşkım.
I feel like I'm already warmed up.
Killed it.
Alright people.
All right, we made it.
<laughs>
<laughs> Uh, Appalachian Ski Mountain, North Carolina.
Neredeyiz? Şu arkadaşa bak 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 bak.
So, bak bak bak.
Çakal.
Oh, he was good.
Oh, he was fast. Ben de öyle hızlı giderim de şimdi şov yapmanın bir mantığı yok yani şimdi. No, I don't want to show off my skills.
Arkadaşlar, you should.
<laughs> Just kidding.
Arkadaşlar, I want to show off my skills. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
<laughs> So much fun.
Are you having fun aşkım? Of course.
Of course.
So it's been it's been a long time. When was the last time we snowboard?
Like two years since we've been skiing, snowboarding.
Almost two years. So that's why I've been dying to do this so long.
Wow. Yeah, but we're rusty and it's icy here.
It's so icy. We're all the way going up. We're gonna try this, guys.
Yeah. Yeah, this this will be our first real run. Doop, doop, doop.
Dup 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 dup.
Are you ready for this? Let's go, Mesut!
Geliyor geliyor. Bizimkisi geliyor. So cold. Arkadaşlar bizimkisi bizimkisi üşüdü.
I needed a break.
O yüzden üç saat kaydıktan sonra bir şeyler yemek istedik. Ne aldık? Enerji ihtiyacımız var. O yüzden siyasi aldık. Ben çorba aldım. Fries aldık. Ne?
Let me pull out the goos.
Hmm, goo. Bu ne?
Energy. Energy goo.
Energy, energy.
Bu salı çok güzel.
<laughs> Bu salı çok güzel. Bu arada bu arada Megan'in Türkçesini beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Mm-hmm.
Hızlı bir şekilde öğreniyor.
Do you like my Turkish?
Do you like my butt? Nasıl anladı?
Mm-mm-mm. We're done for the day.
Tam kaç saat sürdü?
We've been here since like what, ten? It's four?
Yes, we got here at ten, so it's four.
Yeah, so we've been here for six hours.
It's a good deal. Good fun.
Total solid.
Good fun.
Good fun.
Üç buçuk saat sonra Raleigh'de görüşeceğiz.
Yay.
Üç buçuk saat kim sürecek şimdi?
Back to looking.
Do you wanna drive back home?
Oh.
Oh, hayal kırıklığı.
Um, that's interesting.
I don't wanna do it.
<laughs> Oh, but you're so good at driving.
Oh.
<laughs>
<laughs> Nasıl da hemen beni yağlıyor. What was it, what was the name of this place aşkım, first of all?
Appalachian Ski Mountain.
Appalachian. Appalachian.
Apple. It's not Appalachian. That's not how it's spelled.
Appalachian.
It's Appalachian.
Apple and then Asian.
No, it's Appalachian, not <laughs> Appalachian.
Pen. Apple. Pineapple. Did you have a good time today?
I had so much fun today.
Me too. I'm glad we came here all the way.
Me too.
Oh, the beginner hills, the bunny hills, the stingray hills.
The hills. The bunny hills, yeah, yeah. You call them bunny hills?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. I like this mountain. Da güzel.
Da, da.
Bu da güzel.
Bu da mı?
Bu da.
Bu da mı değil.
Which,
Please like the videos, leave comments.
yes. Please subscribe and show your friends.
Uh, yes, we are so close to one thousand followers, subscribers.
Lütfen, lütfen.
Thanks so much for that.
<laughs> Thank you. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Let's make this channel like go over one thousand subscribers.
Yeah, and let us know more of what you want to see. We can do how we met. Um, any other questions you have, we can do an answering questions one.
Yes.
Let us know.
Alright. We're gonna go back to Raleigh.
That's it for now. Time to go.
Raleigh'de görüşürüz.
Raleigh'de görüşürüz.
Three hours and a half.
We're so tired.
We got pizza. Hemen gösterelim.
Mm-hmm.
Say hi Lokum.
Say meow. Meow meow.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Lokum.
<laughs>
Annemi babamı çok özledim. Miyav miyav.
Meow meow arkadaşlar.
Hiç umursamıyor. Oralı değil. Bizi özlemediği kesin. <laughs> Beni kesinlikle özlememiş.
<laughs>
Neyse. Bugünün sonuna geldik.
We had a great day today.
That was, yeah.
It was so much fun.
It was overall beautiful day.
Yeah.
It's come to an end.
<gasps>
We're gonna see you guys in the next video. Please subscribe, keep like the videos, leave some comments.
Yes. Yeah, let us know what you think.
Alright guys, thank you guys for joining us.
Yeah.
Oh, lokum.
Aw.
Arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Videoyu izlediğiniz için lütfen yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.